Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün yine havlu kenarı yapacağız sizinle. Böyle minik çiçekli hoş bir havlu kenarı. Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle çiçeklerimi yaptım. Hazır ettim. Şimdi bir tane sizinle yapalım. Renkli ipimizi tığımıza sabitleyelim. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlk çektiğimiz zincire batıyorum. Burayı sabitleyip bir yuva elde ediyoruz. 2 tane zincir çekip başına bir defa doluyorum. Yuvanın içine batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp yuvaya batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Toplamda 3. trabzan oldu. Başına bir defa dolayıp yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 4 oldu. Burada 2 zincir çekip aynı yuvaya sabitliyorum. Toplamda 5 trabzan oldu. Yine 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp batıyorum. 2, 2. Başına bir defa dolayıp batıyorum. 2, 2 çekiyorum. 3 oldu. 4 oldu ve 5. 2 zincir çekip aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2. 3. trabzan. 4 5. yine 2 zincir çekip aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Yine 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2. Dördüncü trabzan oldu ve 5. 2 zincir çekip aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Yine 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2. Başına bir defa dolayıp 2, 2. Başına bir defa dolayıp 2, 2. 3, 4 oldu ve 2 zincir çekip aynı yuvaya sabitliyorum. Arkadaşlar burada bir tane zincir çekiyorum. Şu ilk yaptığımız zincirin arasına girip arkadan sabitliyorum. Sıkılaştırıp kesiyorum. Yıkıp temizleyelim.
Böyle arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Arkadaşlar 30 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Başına bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıyorum. 2, 2 çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 3. zincire batıyorum. 2, 2 çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 3. zincire batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Arkadaşlar yine 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp yine 3. zincire batıp bir kutucuk daha elde ediyorum. 4 kutu oldu. Şimdi başına bir defa doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki zincire batıyorum. 2, 2 çekiyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi arkadaşlar bu sıra bitti. 4 tane kutucuk yaptım. 10 tane yan yana trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekip dönüyorum. Buradaki son trabzanın başına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine aynı yere batıyorum. Ve burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp buradaki son trabzanın üstüne batıyorum. 2, 2 çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Buradaki kutucukların üstüne kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum. 2 zincir çekip başına bir defa dolayıp 2, 2.
Şimdi arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip dönüyorum. Yine buradaki kutucukların üstüne kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekip bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu 10 zincirli yere yine 10 tane trabzan dolduruyoruz. İkinci trabzan, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın arkadaşlar şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Buradaki yuvanın içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekip dönüyorum. Yine bu tepe noktaya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine aynı yere. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Arkadaşlar çıkarken 6 zincir çektiğim yerlerde inişlerde 5'er zincir çekiyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki trabzanın başına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekip yine aynı yere batıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip başına bir defa dolayıp buradaki son trabzanın başına batıp 2, 2 çekiyorum. Yine 2 zincir çekip buradaki kutucukların üstüne kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekip başına bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp diğer kutucuğun üstüne batıp 2, 2 çekiyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi yine köşeye geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip dönüyorum. Başına bir defa dolayıp kutucuk üstüne kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum. 2 zincir çekip başına bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum.
Şimdi arkadaşlar yine 10 zincirli yere geldik. Buraya 10 tane yine trabzan yapıyoruz. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip bu filizin içine batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip tepe noktadakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekip dönüyorum. Yine buraya tepe noktaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekip yine aynı yere batıyorum. Şimdi arkadaşlar çıkarken 6'şer zincir çektiğimiz yere yine 5'er zincir çekerek iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu trabzanların en başına batıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine aynı yere sabitliyorum 12 zincirimi. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başına bir defa dolayıp son trabzanın üstüne trabzan yapıyorum. Yine 2 zincir çekip bir defa doluyorum. 2 2 çekerek kutucukların üstüne kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2 2 çekiyorum. 2 zincir çekip başına bir defa dolayıp 2 2 çekiyorum. Şimdi yine bu köşede 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekip dönüyorum. Başına bir defa dolayıp kutucuk üstüne kutucuk yapıyorum. Arkadaşlar burada işlem yine aynı.
Şimdi buraya yine 10 tane trabzan dolduruyoruz. 10 zincirli yere. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu yuvanın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir üst yuvanın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En uç noktadaki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekip dönüyorum. En tepe noktaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine aynı yere batıyorum. Şimdi çıkışta yine 6 zincir çektiğimiz yerlere 5'er zincir çekerek iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada yine 12 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynı yere batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bir alt basamağa iniyoruz. Ve yine 12 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 aynı yere batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 5. Bu 10 trabzanlı yerin ilk trabzanına batıyorum. İpime bir haller oldu, bir türlü gitmiyor. Burada yine 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ve burada filizimizi tekrar yapıp 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son trabzanın üstüne batıyoruz burada. Arkadaşlar şimdi ben bundan sonrasını kamera arkası yapacağım. Bakın.
Burada 1, 2, 3, 4. sıradayız. Biz bu tepe noktası 9 olana kadar aynı işlemi devam ettireceğiz. Bir aşağı bir yukarı gidip geleceğiz. Şu an tepe noktası 4. sırada. Burası 9 olunca birlikte devam edeceğiz. Ben şimdi 9 sıra yapana kadar kamera arkası yapacağım. 9 sıradan sonra beraber devam ediyoruz. Arkadaşlar 8 sıra bitti ve 9. sıra için çıktım. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada 9.'yu yapıyoruz. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zincir çektim, döndüm. En tepe noktadaki birinci filizimizi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hatta 4 zincir çekelim burada. 4 zincir çektim. Çiçeğimi aldım. Çiçeğimin herhangi bir yaprağından orta kısmını sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri aynı yuvaya döndüm. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir alt basamağa indim. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çiçeğin bir sonraki yaprağının tam ortasından sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tekrar aynı yuvaya dönüş yaptım. Arkadaşlar birinci çiçeğimizi ekledik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bir alt basamağa iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada boş basamak yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bir alt basamağa iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir tane daha çiçek alıyorum. Yine herhangi bir yaprağından tam ortasından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri aynı yere dönüş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bir alt basamağa iniyorum.
1 2 3 4 5 zincir çekip çiçeğimin bir sonraki yaprağını sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincirle aynı yuvaya dönüş yapıyorum. İkinci çiçeğimizi de ekledik. 1 2 3 4 5 zincir çekip bir alt basamağa iniyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Buraya boş filiz yapıyoruz. 1 2 3 4 5 zincirle bir alt basamağa iniyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekip çiçeğimizi alıyoruz. Yine herhangi bir yaprağından tam ortasından sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincirle aynı yuvaya dönüş yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincirle bir alt basamağa iniyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip çiçeğimizin diğer yaprağından sabitliyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekip tekrar aynı yuvaya dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın 3 çiçeğimizi de ekledik. 1 2 3 4 5 zincirle bir alt sıraya iniyorum. Ve burada 12 zincir çekip 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 son filizimi yapıyorum. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çekip başına bir defa doluyorum. Son trabzanın üstüne batıyorum. 2 2 çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu ara kısımlarını zaten yaprak yapacağız. Birinci motifimiz bitmiş oldu böyle. Ben ikinci motifin başlangıcına geçeyim. 2 zincir çekiyorum. Kutucukların üstüne yine kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp kutucuk üstüne kutucuk yapıyorum. Köşeye geldik. Yine 2 2 çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekip dönüyorum. Başına bir defa dolayıp yine burada kutucukların üstüne kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2 2 çekiyorum. 2 zincir çekip başına bir defa dolayıp 2 2 2 zincir çekip başına bir defa dolayıp 2 2. Burada yine 10 zincirli yere 10 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Arkadaşlar burada ikinci dilime başlayacağımız için burası bitti tamamen. 12 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 dönüyorum. Son trabzanın başına batıyorum. Yine 12 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Yine aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çekip başına bir defa dolayıp son trabzanın başına batıyorum. 2 2 çekiyorum. 2 zincir çekip başına bir defa dolayıp kutucuk üstüne kutucuk yapıyorum. Yani ilk başladığımız yere geldik arkadaşlar. İkinci tepeciye başlayacağız ve buradaki ilk başladığımız yer gibi devam edeceğiz. Ben şimdi ikinci motifini de yapayım böyle. Ekleyeyim. Ondan sonra da yaprakların yapımına birlikte devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ikinci tepemi de yaptım. Çiçeklerimi ekledim böyle. Bir tarafın yaprağını da yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi size yaprağını göstereyim. Yeşil ipimizi tığımıza sabitleyelim. Bakın arkadaşlar, zaten aralarda boşluk bıraktık. Bu üç yere yapacağız. Hemen şu ortasına sabitliyorum yeşil ipimi. 3 tane zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp aynı yuvaya batıyorum. 2 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp aynı yuvaya batıyorum. 1 2 2 çekiyorum. Başına iki defa doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. 2 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Buradaki iki trabzanın arasına batıyorum. Ve kalan yere 1 2 3 4 tane sık iğnesi yapıyorum ve aynı yuvaya bir tane sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir tane zincir çekip sıkılaştırıp kesiyorum. Arkadaşlar kestikten sonra şuradan hemen ipimizi arkaya çekiyoruz.
Polyester olduğu için çok çabuk sökülüyor. İplerimizi böyle yakıp temiz. Hemen bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Yine giriyorum aynı yere. 3 tane zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp aynı yuvaya giriyorum. 2 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp aynı yuvaya giriyorum. 1 2 2 çekiyorum. Başına iki defa dolayıp aynı yuvaya giriyorum. 2 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip son trabzanın arasına batıyorum. 1 2 3 4 sık iğnesi yapıyorum ve 5. sık iğnesiyle yuvaya sabitliyorum. Bir tane zincir çekip sıkılaştırıp ipimi kesiyorum. Ve arkadaşlar bu dipte sonuncuya yapıyoruz. Buradan giriyorum. Sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 1 2 2 çekiyorum. Başına iki defa dolayıp 2 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip son trabzanın arasına giriyorum. Buraya 1 2 3 4 trabzan yapıyorum. 5.yi aynı yuvaya sabitlemek için yapıyorum. Bir zincir çekip sıkılaştırıyorum. İpimi kesiyorum. Böyle arkadaşlar ben iplerini temizleyip geleyim. Evet arkadaşlar modelimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.